Evet arkadaşlarım, yine ben geldim. Kuş üzümlerimi ayıkladım. Türkçesi kuş üzümü olduğunu düşünüyorum. Almancası aklımda yok. İşte irgendeine Beeren. Yarın birazcık daha toplayacağım. O yüzden bunları böyle normalde hemen pişiririm de. Normalde hemen pişiririm ama şimdi yarın kalanları da toplayıp böyle birlikte pişiririm. Çürümesin diye böyle şekerle ısladım. Çünkü eziliyor falan toparlarken. Yarın bunu kaynatırım. Onu da sizle paylaşırım. Bu çok lezzetli, faydalı bir meyve. Bu sene ilk defa bu kadar çok topladım. Hep oluyordu da ben onu görene kadar yarısı dibine dökülüyordu. Ya Türkiye'de oluyordu. Böyle hep azıcık azıcık oluyordu. Bu sene ilk defa bu kadar çok oldu. Allah'ım sağlıklı, bereketli, iyi günlerde yemeği nasip etsin. Böyle bunu çürümesin diye şeker ekleyerek böyle bırakacağım. Yarın da devam ederim. Bunu böyle paylaşayım. Görüşmek üzere.